Geldi Hızır.
Özkan
Özkan yok.
gelmediğine göre öldü.
Ne alakası var?
Hızır gecenin bu saatinde niye toplantı koydu sanıyorsun?
Özkan'la görüştü, öldürdü mü diyorsun?
Bunu toplantıda ona sorarsın. Yılmaz, içeride bana bir şey olursa bazı önemli evraklar bunun içinde. Haberin olsun.
Sana niye bir şey olsun canım?
<laughs> Gerçi haklısın. Ben öldükten sonra sen haydi haydi ölürsün. Çanta burada kalsın. Kim yaşarsa o baksın. Benden sonrasından bana ne Yılmaz?
Dayı öldü diyorsa ölmüştür Özkan.
Bir koltuk eksik mi enişte?
Öyle görünüyor.
Yok mu onun yerine oturacak bir veliaht?
Vardı. Sen öldürdün.
Yeni bir aile seçilecek yani.
Aç şurayı. Ya. Ver şunu. Al al. Şunun içine atın. Yere dökmeyin. Olabilir.
Babam galeriden çıkarken birini öldüreceğim dedi ya. Herhalde kafasında var bir plan.
Yok ya. O İlyas'ı motive etmek için söyledi. Kim var ki kimi öldüreceksin? Özkan olsa neyse.
İçeride biri öldürülünce ne oluyor enişte?
O Özer yok mu Özer?
Hı.
O alıyor, öldürüleni ceset torbasına koyuyor, getiriyor veliahtına veriyor. Veliaht da kin tutmasın diye alıyorlar, masaya götürüyorlar, el öptürüyorlar, yemin ettiriyorlar falan.
Yani Alparslan abi öldürülürse iyi ettiniz diye Hızır abinin yanına mı oturacağım?
Kural bu.
Enişte.
Hı?
Ya babam öldürülürse?
Baban öldürülürse İlyas da ölmüş demektir. Alparslan da ölmüş demektir. Burada biz de ölmüşüz demektir. O yüzden takılma, çitleyin. Yere dökmeyin ha.
Yok yok.
Evet Hızır. Bu saatte toplantı istediğine göre diyeceklerin çok önemli olsa gerek.
Evet Ünal Bey. Senin ve Yılmaz'ın Özkan'la görüşmesinden sonra ben de Özkan'la görüşmeye gittim. Toplantıda o yüzden bu saatte.
Özkan'la mı görüştünüz?
Evet. Özkan görüşme istedi. Yılmaz da görüşmeye gitti.
Öldürdün inşallah Yılmaz.
Reis dedi ya, üstüne ben de görüşmeye gittim. Belli ki bir anlaşma yapılmış da. O zaman bu Özkan nerede?
Bir anlaşmaya varılacağından zaten emindim de. Kaç para kopardık Özkan'dan adam başı?
Bir anlaşma falan olmadı.
O zaman sen öldürdün reis.
Ben öldürmedim. Hayatını garanti etmeme rağmen benimle görüşmeye gelmediğine göre biri öldürdü.
Ha. O zaman işini C I A bitirdi.
Öyle mi diyorsun Ünal Bey?
Evet. Masanızda bir hain daha var diyorsa ve belge sunmak peşinde koşuyorsa öyle.
İşte ben de Özkan'la görüşemesem de o hainin kim olduğunu öğrendim.
Nereden öğrendin dadaş? Alparslan'ın dayısından mı?
Yok Zipi. Alparslan'ın dayısından öğrendiklerimle masa toplasaydım bu masanın yarısını öldürürdüm.
Hain kimmiş reis? Ben kimden öğrendiğinden çok hain kim onunla ilgileniyorum.
Söylemeden önce bir oylama yapmak istiyorum. Engel var mı Özer Bey? Yani masanın kurallarına göre.
Kurallar. Masanın bütün asil üyeleri burada. Burada olmayan aile de masa tarafından ihraç edilmiş bir aile. İstediğinizi oylayabilirsiniz. Hızır Reis. İhanetten eminseniz lider olarak oylama yapmadan da masada öldürebilirsiniz. Öyle bir hakkınız ve yetkiniz var.
Yok, yok. Oylama yapmak istiyorum.
Niye oyluyorsun abi? Hain varsa sık gitsin işte.
Masadaki hain İlyas bile olsa ölümüne el kaldıranları görmek istiyorum.
Umarım benimdir.
Evet Ünal Bey.
Hain bensem öldür Hızır.
Ee, ne anladık bu işten? Hepimizin eli havada. Hain kim?
Evet Ender. Herkesin eli havada. Ama asıl soru şu ki, kim kendi ölümüne el kaldırdı?
Ben bu masayı yönettiğim sürece örgütlere silah satılmayacak dedim. Ve yine ben ticaret birlik içinde yapılacak dedim. Ama her seferinde bir kaosun içine düştük. Gülmezler. Etrafımızdaki ülkelerdeki terör örgütleri, patlayan bombalar kafamda şu soruyu uyandırdı. Hain. Sadece bu masaya mı hain? Yoksa bu topraklara da mı hain? Sadece bu masaya hainse benim için herhangi birinizi işaret etmem kadar kolay. Ama Ünal Bey gibi güçlü ve arkasında büyük bir devlet olan birini öldürmek, ona hain demek, bu masadaki herkesin geleceğini bağlar. Sorumu bir daha soruyorum. Biraz evvel elini kaldırdığı için pişman olan ya da fikrinden vazgeçen biri var mı? Eğer varsa hemen masayı terk etsin. Çünkü bundan sonrası kıyamet.
Tetiği çekmeden önce son bir şey söyleyebilir miyim Hızır?
Buyurun Ünal Bey.
Ben bu masayı senin ve ağabeyin gibi geçimlerini sağlamak için takalarında silah taşıyan insanlarla kurdum. Meselenin silah olmadığını biliyordum. Mesele ticaretti. Ticaret yapmak istiyorsanız ilişki kurmak zorundasınız. Kimle? Herkesle. Bulunduğumuz alan uluslararası servislerin yönlendirmesine ve yönetmesine en müsait alan. Yaşantım bu ilişkileri yönlendirmek ve kimsenin güdümüne girmeden para kazanmak için geçti. Ve kazandım da. Ama şimdi öyle bir zaman geldi ki mesele para kazanmak değil. Mesele üzerimize oynanan oyunu bozmak. Eğer sen diyorsan ki Hızır, Ünal Kaplan'ın öldürülmesi bu oyunu bozar, C I A'nin ölüm emrimi verdiği yerde boz bu oyunu Hızır.
Evet. C I A ölüm emrini verdi. Ben emir almam.
Bir gün Özer önüme bir silah ve bir mermi koydu. Kendimi öldürmem için. İşte bu mermi. Ve ben bu mermiyi sakladım. Ona dedim ki, bir gün ihanet edersen seni bu mermiyle öldüreceğim. Sözümü tuttum. Şimdi burada olan herkese tekrar ediyorum. İhanet ederseniz öldürürüm.